Ben seçmem sarı esmer, dostum nimet seçilir mi? Darlama beni, bir nefes ver. Buradan diyor bize geçelim mi? Çok temizdim, kirlenmişimdir. Kesin her yerde mimlenmişimdir. Tüm mekan aynı yere bakıyorsa muhtemelen ben gelmişimdir. Sallıyorum hepsine rastgele, ben gezmem sokakta maskeyle. 35 almama çok diyenler de baksın 45 kaç TL. Siz beni nasıl bitireceksiniz? Ben bile kendimi bitiremiyorum. Sahte olanlara gülmez yüzüm. Ben o tür şeyleri beceremiyorum. Selam, tanışalım mı yavrum, bana hako diyorlar. Şans meleklerim hızlı, artık beni de seviyorlar. Bu gece sabah yok, vallahi günahlarımız çok. Nefsim dayanamayacak gibi, bunlar benim mi deniyorlar. Selam, tanışalım mı yavrum, bana hako diyorlar. Şans meleklerim hızlı, artık beni de seviyorlar. Bu gece sabah yok, vallahi günahlarımız çok. Nefsim dayanamayacak gibi, bunlar benim mi deniyorlar. Görelim neymiş yapabildiğini, şaka sandın ama çok ciddiyiz. Senle yarışıp kendime ayıp etmem, biz aynı ligin topçusu değiliz. Huyum bu, yaparım kimseye soramam. Sen kötüsün, iyiye yoramam. Biz varken sizi kim ne yapsın? Şu anda mütevazi falan olamam. Ben yolumdayım, sen dön. Unutma yerim her zaman en ön.